Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu CVS marka masaüstü vantilatör. Yanlış hatırlamıyorsam 950 lira falan. Hepsi buradan aldık. Geldi. Bunları bir açalım. Makası elimden bırakayım. Bakalım. Bir önceki videomuzda şeyinkini çekmiştik. Kum telinkini. Bakalım bunda fark ne var? Hatta şöyle kamerayı güzel bir ayarlayayım da sıkıntı yaşamayalım. Çünkü ışık geldiği için şey yapabilir. Şöyle büyük bir ihtimal gözüküyor. Masaüstü vantilatör. Yüksekliği ayarlanabiliyormuş. Yüksekliği mi diyor? Ayarlanabiliyor yükseklik diyor da onun kolu yok, çok az bir şeydir. Sağa sola salınım şu. Koruyucu menfez. 3 kademe. 3 aktarımı. 3 kademe hız ayarı, 40 watt motor gücü. Yalnız bizim baktığımızda sanki saat vardı hani şey olan. Ona da bakarız. Hani bir saat falan şey olanlardan, kurulanlardan bunda yok herhalde. Çünkü resim bizim baktığımızla farklı. Bakalım. Kutuda bu kadar. Şimdi içini bir açalım bakalım. Bunlara kutuyu açarken dikkat edin. Böyle bir şey varsa iade ederken sıkıntı yaşamamak için. Zaten büyük bir ihtimal yarı toplu gelmiş galiba. Bu şekilde bayağı büyükmüş. Bakalım kırığı çıkığı var mı? Evet, dışarıdaki resimle aynı değil. Saati var. Görünüyor mu bakalım. Yani şurada 60 dakikalık bir saati var. 0, 1, 2, 3, 0. Yükseklik ayarı bakalım neymiş? Yani yükseklik ayarı şey, sadece açı ayarı. Yükselme alçalma yok. Plastik. Yani yükseklik ayarı dediği şöyle kolu var bir tane. Gevşetip şu yani yükseklik ayarı. Başka bir yeşilliği yok. Ondan sonra şuna bakalım.
Pervanesini şey koymuşlar, iyi kırılmamış. 5 palli iyi. 5 kanatlılar her zaman iyidir. Şöyle bir tane. Eyvah eyvah. Evet, tamam. Bu da var. Bir tane kullanma kılavuzu garanti belgesi var. 2 yıl. İthalatçı diyor. Bu ne malıymış? Türk malıymış bakalım. Tüketim malları. Kaan Züccaciye Türkiye'de üretilmiş. Yani Türkiye'de üretilmiş. Çin malı değil. En azından mal kaliteli. Yani şey olarak kaliteli. Hani kullanım olarak bir şey diyemem. Her yeri plastik. Kırık bir şey yok. Bakalım. Zaten şunu da bakın güzel gösteriyor. Bir montajını da göstereyim sonra. Yok montajını niye göstermedin? Bir sürü yorum geliyor. Şurada bir tane plastik şey var. Bunu çıkartıyorsunuz. Motor döndüğü için çıkartamıyorsunuz. Bu da ters cıvata. Onu yani saat yönünde gevşiyor. Diğer tarafa sıkılıyor. Ondan sonra şurada bir tane tutma yeri var. Bunu böyle dışarı açtığınızda tutma yeri oluyor. Şunda burada bir tane plastik bir somun var. Bunu buna göstereyim. Sonra gösteriyoruz. Takamıyoruz diyorsunuz. Tek burada iki tane şey var. İki tane de karşı tarafta şurada da plastikleri var. Ona getirecek şekilde. Yani bunun bir cıvatası falan yok. Bunu sadece bu sıkacak. Şu şekilde kanalına geldikten sonra sıkılıyor. Pervanesi de şurada motorun milinde bir tane şey var. Sekman var. O da o sekmana şunu da göstereyim. Sonra niye takamadık demeyin. Şurada kanalı var. Kanalı kanala gelecek. Gelmezse olmaz. Gelmesi gerekiyor. Şöyle ayarlayıp takıyorsunuz. Ve bunu da ters yöne sıkıyorsunuz. Yani normal cıvata sıktığınızın tersine o kadar. Ve bunu da takmak çok basit. Şimdi ben bunu takmayacağım. Bunu da göstereyim gerçi ya, yine sıkıntı olmasın. Şöyle bir tane plastik şeyi var. Koruyucu. Böyle bunun içinde kanallı bu gördüğünüz gibi. İki tane kanal var. Ortasında bir seti var, kanal dedi yani. Kanalın biri buna, biri buna gelecek. Ve bu civatayı şuradan somunu var. Buna takıyorsunuz. Somunu da sıkacağız yani. Yıldız tornavidayla. Şimdi şunu kanalına geçelim. Tatlı bir sıkalım. Diğerini de o tutacak. Zaten yenilerin hepsi böyle artık. Eskiden böyle değildi. Metal şeyi vardı. Şimdi plastik görüntü olsun diye, daha iyi gözüksün diye bunlardan yapıyorlar.
Fazla sıkarsanız bunu buraya takmak zorlaşır. Şöyle kanadına getirelim bakalım. Gördüğünüz gibi dışta bir kat kalması gerekiyor. Şu şekil. Tamam. Diğerinde yazı yeri üste geliyor. Ve ben bunu şimdi takmayacağım çünkü iyi sıkmadım her yeri. Ben göstermek için yapıyorum şu an. Bu da bu şekilde yapıyorsunuz. Gayet güzel. Ve bunun bir sesini denememiz lazım. Şöyle kablosuna da bakalım. Kablosu da gayet uzunmuş. 2 metre var herhalde. Oo, güzel. 1 metreden fazla bir kablosu var. Basit. Öyle aman aman zor bir şey değil. Şimdi şunu bir elektriğin olduğu yere verelim. Şurada kameramızı da ona göre ayarlayalım. Şimdi basalım. Büyük bir ben şu saatle alakalı. Bir de iyi üflüyor. Görüyorsunuz. 2 de bu. 3'te de bu. 3'te sesi biraz var. Ama bu yatarken bir de kullanacaksınız zaten. Yatarken gayet iyi. Sessiz. Ve bunun dönme ayarını da gösterelim arkadaşlar. O da geçen gün de sorun olmuş. Yani bunu da bilmeyen varsa artık ne diyeyim. Şuradaki mandal. Yukarı çektiğinizde şu mandalı durur, sabit kalır. Tak bastığınızda döner. Hepsinde aynı. Burası burada böyle sağda solda oluyor. Kumtel'de çektiğim videoda belki 10 tane onu nasıl yaptınız, bunu nasıl yaptınız. Yani görerek de yapılabiliyor yani. Vantilatör dediğiniz şey standart. Ve şöyle şu kamerayı ele alalım. Bir kere daha gösterelim de tam olsun. Yorum gelmesin en azından. Şu ayar saati, mesela siz yatacaksınız. Bir saate bunu çevirirsiniz böyle. Bir saat sonra tak kapanır. Ya da bunu kullanmıyorsanız şuraya off'a geldikten sonra 10'a ayarlarsınız. Şöyle 10 var. Çalışır. Kapatıp açma. Bu da şeyi sağa sola dönme şeyi. Altta da şey var. Şimdi şöyle kapatalım. Bir kere daha göstereceğim. Garanti olsun.
Bu saat yönünün tersine sıkılıyor. Bunu da tutan parça şu. Gördüğünüz gibi şu bir burada var. Bir de şöyle altta var. Aynı kanalına getirip şu plastik somunu büyük. Bunu tutturuyorsunuz, sıkıyorsunuz, o kadar. Bu da gördüğünüz gibi böyle bakın çift kanal. Böyle bir kanala tutturduktan sonra komple diğer parçayı getirip bunu sıkıyorsunuz tatlı bir şekilde. Olay bitiyor, ön parçayı tutuyor. Ben şimdi video çektiğim için arkalarını güzel sıkmadım. Bunları tek tek sıkacağım. Bundan ibaret. Mal bu. Plastik. Altı plastik. Burası parlak. Gayet de güzel. Saat çalışıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Arkası böyle 40 wattlık, gayet de enerji de düşük. Kablosu da yetiyor. Yerde bile şöyle duvara taktım. Büyüklüğü de normal bir vantilatörden aşağı değil. Ve masa üstünde kullanmaya gayet güzel. Herhangi bir sehpa ya da masa her yerde kullanabilir. Pervanesi 5 kanat. Gayet de güzel. Kutusu da iyi. Yine yapılmış. Türk malı. Ben beğendim. Fiyatına göre gayet de güzel. Herkese kolay gelsin.